Denizli ili Merkez Efendi ilçesi Saliha Mahallesi rakım yüz doksan altıdayız. Meral Başkafa bahçesindeyiz. İki yıl önce geldik, göz aşısını vurduk buraya. Göz aşısı tuttu, iyi gelişti. Evet, yukarıdan vurduk, şuradaki dalları kestik. Hasan dayı nasıl yetişeceğim de yiyeceğim ben oraya, e, incirler yukarıda olmuş dedi. Hasan dayı için Mart ayında, iki bin yirmi ikinin Mart ayında geldik. Şuradan bir çizik bir dal. Şuradan bir çizik iki dal. Şuradan bir çizik üç dal. Şuradan bir çizik dört dal. Dört dal aldık. Ayrıca şuralardan çizdiğimiz için bak şu gözlerden değişik değişik dallar geliyor ve şuralarda da incir var. Evet, oldukça gelişen, göz aslında iyi sonuç alınan bir incir ağacı, çeşit değiştirdik. Verimsizi verimli hale getirdik. Evet, bu da aşı, bu da iyi gelişti. Şu dallardan, evet, şuradan bir çizik bir dal. Bir çizik de buradan iki dal. Bir çizik buradan üç dal. Gayet uygun. Çizikler, çizikler ve dal alma. Hasan dayının boyu kısa olduğu için haklıydı. Nasıl yetişeceğim ben onu, nasıl yiyeceğim dedi. Onun için bu formülü arkadaşlar cevizde de deneyebilirsiniz. Evet, bugün ayın üçü. Şu Abdurrahim Karakoç şiiriyle bitiriyorum. Meylim ne şöhrete ne saltanata. Hak için sarıldım ben bu sanata. Kürşat, Bumin Kağan, Oğuz sanata. Susarsam hakkını helal etmesin. Denizli Merkez Efendi Salih Ağa'dan herkese sevgiler, saygılar, selamlar.